Sevgili arkadaşlar, Zeugma Müzesi'ndeyim Gaziantep'te. Gaziantep'in Zeugma Müzesi efsanevi bir müze. En çok hoşuma giden yapı ise bu meşhur Mars heykeli. Türklerin Arapçadan geçtiği haliyle Merih dediği, İranlıların Behram dediği, meşhur Yunanlıların Ares savaş tanrısı, Romalıların Mars dediği meşhur tanrı daha sonra bir gezegene de ismini verecektir. Bizim Merih dediğimiz tarihte, kültürümüzde Merih olarak yer alan kızıl gezegen. Esasında gördüğümüz gibi bir tanrı olarak betimlenmiş. Burada bir elinde mızrak, diğer elinde bahar dalları var. Niçin böyle? Çünkü eskiden savaşa kış şartlarının geçmesinden sonra insanlar gidiyordu ve e, kışın bitmesinden sonra Mart ayı aynı zamanda savaş ayı anlamına geliyordu. Sefere, savaşa çıkarken bu ay beklenirdi. O yüzden Mars'ın bir elinde bahar dalları varken öteki elinde mızraklar <coughs> görülebiliyor. <coughs> Burada size özellikle göstermek istediğim bir husus var. E, şu anda Zeugma'nın hangi kısmına bakıyoruz diyecek olursanız, şu anda e, bu Zeugma müzeyiklerinin e, hemen arkasında, karşısında e, Zeugma Antik Kenti e, bir zamanlar dağa yaslandığı için arkada bakın bir dağ görüntüsü e, oluşturulmuş ve hemen önündeki villaların o meşhur mozaikleri, e, peristilli, avlulu binaların, büyük e, evlerin e, hem duvarlarındaki freskler, bakın burada freskolar da var, hem de zeminlerindeki mozaikler e, buraya Zeugma Müzesi'ne taşınmış. iki bin sekiz yılında inşasına başlanan müze iki bin on iki yılında mozaiklerin buraya tamamıyla taşınmasıyla e, ziyarete <coughs> açılmıştı. Değerli dostlar, burada hemen bu mozaiklerin arkasında e, gösterdiğim Mars heykeli oldukça e, etkileyici bir heykel. Dediğim gibi bu bronzdan yapılmış bir buçuk metre e, yüksekliğinde e, bir heykeldir. E, Mars'ın e, Romalıların meşhur savaş tanrısı olduğunu söylemiştim. E, daha önce Ares'ken Roma kültürü e, Yunan kültürünün üzerine geçtiğinde Ares'e e, Romalılar da Mars adını veriyorlar. Bugün hem gezegenin hem de bir ayımızın ismi. Peki bu Mars gezegeni, e, Mars tanrısı daha doğrusu nerede bulunuyor? Bakın bir e, milattan sonra üçüncü yüzyıla, yani günümüzden e, bin sekiz yüz yıl <coughs> öncesine tarihlenen bir Roma hamamının ortasında bulunuyor. Bu Mars heykelinin konulduğu yer, dikkat edin, ee, sıcaklık kısmıyla, soğukluk kısmıyla, latrina kısmıyla büyük bir Roma hamamının olduğu alan. Mars heykeli milattan sonra birinci yüzyıla tarihleniyor. Biraz daha eski bu hamamdan. Hamam ise bakın şurada e, dikkat edin, tam karşıya baktığımız zaman zemin e, ve onu ısıtan su yollarının geçtiği alan hemen altında görülebiliyor. Burası sıcaklık kısmı. Şurada yukarı doğru yükselen e, küçük sütunların arasında bir zamanlar su dolaşıyordu. O sütunların üzerinde de şu zemin yükseliyor. Zemin yükseldikten sonra da insanların o yürüdüğü bir alanda sıcacık bir ortam oluşuyor. Dolayısıyla sıcaklık kısmı e, burası, soğukluk kısmı bu taraf. Bir de e, size latrina kısmını göstereyim. Mart'ı selamladıktan sonra Mart e, Görebileceğimiz Mars en etkileyici e, savaş tanrısı heykelidir bu coğrafyada. O yüzden Mars heykelini özellikle e, bu videoda vurguluyorum. Şimdi e, burada bakın bir latrina var dedim. Latrina tuvalet demekti. Benzerlerini Efes'te de görmüştük. Orada bir video koymuştum, belki hatırlayacaksınız. İnsanların yan yana oturduğu tuvaletler. E, tabii tuvaletler genellikle Roma döneminde hamamların yanı başında bulunuyordu, İnsanların ihtiyacını giderebilmesi için. Burada da bakın insanların oturduğu e, kısım, şu kısım e, latrinanın hemen önünde e, bir su yolu var. Buradan su dolaşıyor. İnsanlar ucuna sünger taktıkları sopaları bu suya bandırıyorlar. Temizlik ihtiyaçlarını tuvalette giderebiliyorlardı. Görüyorsunuz latrinayı. Dediğim gibi en güzel örneği yan yana dizilmiş tuvaletleriyle Efes'tedir. Fakat insanlar <coughs> yan yana nasıl oturup tuvalet ihtiyaçlarını giderebiliyorlardı? Bu bizim kültürümüze oldukça uzak olduğu için zihninizde canlandırmanız biraz zor olabilir ama Roma döneminin e, çok alışık olduğu bir durumdur bu. E, latrina, tuvalet bölümü, e, işte o hamamın geçiş bölümleri, ılıklık, sıcaklık bölümlerine doğru giden bir yol ve milattan sonra üçüncü yüzyılın o meşhur e, Roma hamamı e, burada Zeugma Müzesi'nin içerisinde e, Mars heykelinin hemen e, önünde yapılmış. Evet, e, Zeugma'dan daha güzel videolar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik bununla iktifa edelim.